Bu videoda yay burcu kadınının genel özellikleri, anne yayın özellikleri, yay kadınını etkilemenin yolları, ona alınabilecek hediye seçenekleri ve yay kadınının diğer burçlarla olan ilişkilerine değineceğiz. Keyifli seyirler. Yay burcu kadınının tipik özellikleri. Ateş elementi olan bu hareketli kadını fiziksel çekiciliğinin yanı sıra entelektüel birikimi ve olaylara çok boyutlu yaklaşımıyla kolayca tanıyabilirsiniz. Bu özellikleriyle her ortamda her insanın dikkatini çekmeyi başarabilirler. Son derece etkileyici tiplerdir. Çevrelerinde hayranlık uyandırırlar. Özgürlüğüne düşkün kişiliklerdir. Kendi bildiği yoldan gitmek isteyecek ve olayları deneyimleyerek çözümleyeceklerdir. Espri yetenekleri oldukça iyidir ve çevresine neşe saçarlar. Bu nedenle yay burcu kadını sevilen ve aranılan bir kadındır. Yay burcu kadını hevesli bir yapıya sahiptir. Aklına düşen her şeyi başarmak ister ve işlerine büyük bir motivasyonla başlar. Oldukça maceracı tiplerdir. Meraklı yapısı onu yeni şeyler keşfetmeye iter. Gezmeyi çok seven yay burcu kadını belki de en çok gezerek mutlu olur. Yeni yerler görmeyi, keşfetmeyi ve yeni insanlarla tanışmayı çok sever. Yay burcu kadını eğlenceli yapısıyla arkadaş ortamlarının aranan ismin. Yay kadınları eğlenceli yapılarıyla arkadaş ortamlarında aranılan isimlerdendir. Bir yay kadınını kırmak oldukça zordur. Onu kırdığınızı düşünüyorsanız sadece özür dileyin. Küsmek, darılmak gibi huyları yoktur. Kin tutmazlar ve konuyu fazla uzatmazlar. Bir yay kadınını fiziksel açıdan cezbetseniz bile sizden görüşlerine önem vermenizi isteyecek ve sizi sık sık test edecektir. Fazla deneyimci olmaları sebebiyle onları anlayan ve gerektiğinde özgür bırakabilecek partnerlere ihtiyaç duyarlar. Yay kadını düşünen ve görüşlerini hararetli bir şekilde savunan savaşçı ruha sahip kişiliklerdir. İyi huylu ve iyimser görünümüne karşın kendi görüşlerine karşı gelindiğinde kılıçları çekmeye hazırdır. Tartışmaya her zaman açıktır ve güçlü savlarıyla sizi kolayca ikna edecektir. Eğer kendisini kısıtlanmış hissederse onu bir daha göremeyebilirsiniz. Cesur ve kendi ayaklarında duran tiplerdir. Kimseye boyun eğmeyeceklerdir. Anne yay. Yay kadını bir yengeç ya da boğa gibi anaç yapıya sahip, koruyucu ve kollayıcı bir anne olmayabilir. Ancak çocuğuna dünyanın kapısını açacak cesareti ve özgürlük ortamını sunacak son derece teşvik edici, toleranslı ve geniş görüşlü bir anne olacaktır. Çocuğunun gelişimini yakından takip edecek ve ona fazla müdahale etmeden yardımcı olmaya çalışacaktır. Yay kadınını etkilemenin yolları.
Normalde dışarıya sert mizaçlı gözüken yay kadınları aşık olduklarında ele avuca sığmazlar. Bir yay kadınının aşık olduğunu anlamak çok da zor değildir. Kendisinden başkasını önemsemeye başlaması ve sorumluluk alması aşık olduğunun kuvvetli bir göstergesidir. Bir anda şefkatli bir kadına dönüşüverirler. Peki yay kadını hangi tip erkeklerden hoşlanır? Gelin beraber göz atalım. Bir yay kadını aktif ve enerjik erkeklerden hoşlanır. Maceracı ve entelektüel birikimi olan erkeklerle ilgilenir. Onun için yüksek öğrenim, hayat deneyimi ve kültürel birikim oldukça önemlidir. Popüler ve yıldızı parlak erkeklerden etkilenir. Özgürlüğüne saygı gösteren partnerlerle daha uyumlu hareket eder. Hayata karşı iyimser yapıları ve eğlenceli ruh halleriyle uyumlu olabilecek erkeklerle anlaşır. Flörtleşmeyi sever. Dürüstlük onun için çok önemlidir. Partnerinden de bunu bekler. Yay burcu kadınına alınabilecek hediye seçenekleri. Yeni fikirlere açık, özgür ruhlu yay kadınına hediye alırken önceliğinizi bu eksende belirlemeniz mantıklı olacaktır. Alacağınız hediyelerde ya da hediye paketlerinde burcun rengi olan koyu mavi ve mor renklerini tercih edebilirsiniz. Yay kadınları için farklı tarz ve renklerde elbise, ayakkabı, çanta gibi hediyeler alabilirken özel zevkleri, iş hayatı ve gündelik yaşamına tercih edebileceği farklı hediye seçenekleri de mevcuttur. Dışa dönük bir burç olan yay kadını arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi ve onlarla iletişim kurmayı sever. Yeni insanlar tanımak ve var olanlarla görüşmek tam yay kadınına göredir. Çevresi geniş ve iletişime açık olan yay burcuna powerbank almayı düşünebilirsiniz. Eğlenceli yapısı, esprileri ve kültürel birikimiyle çevresini etkilemeyi başaran yay kadınını yeni nesil teknolojik ürünlerle de mutlu edebilirsiniz. Örneğin e-kitap okuma cihazları. Gezmeyi çok seven maceraperest yay kadınları için hafta sonu turları satın alabilir, onunla keyifli saatler geçirebilirsiniz. Yay kadınının emrivakilerden hoşlanmadığını tekrar hatırlatarak onlar için uygun olabilecek zamanı öğrenmeli ve görmek istedikleri yerler için bir program düzenleyebilirsiniz. Eğer bir yay kadınına özel olarak anısal bir hediye almak istiyorsanız, ona alabileceğiniz en ilginç hediyeler, üzerinde mesajlar bulunan ahşap fotoğraf çerçevesi ya da onunla birlikte çekildiğiniz bir fotoğrafın basılı olduğu ahşap palet tablo olacaktır. Yay kadınının diğer burçlarla olan ilişkileri. Ateş elementi olan yaylar yine kendi ateş grubu burçlarıyla iyi anlaşacaklardır. Özellikle kendi gibi yay burcuyla anlaşmakta hiç zorlanmayan yay kadını aslan ve koç erkekleriyle de iyi anlaşır. Dostluk ve arkadaşlıklara da önem vermesiyle tanınan yaylar ateş elementinden sonra hava grubundaki burçlarla da iyi anlaşır. İkizler, terazi ve kova burçlarıyla iyi bir dostluk ve ilişki kurabilirler. Bir yay kadınının anlaşamadığı burçların başında akrep ve oğlak burçları yer alır. Toprak ve su grubuyla pek iyi anlaşamayan bu kadınlar özellikle kıskanç akrep erkeğinden koşarak uzaklaşacaklardır.
Bu videoda yay burcu kadınının genel özellikleri, anne yayın özellikleri, yay kadınını etkilemenin yolları, ona alınabilecek hediye seçenekleri ve yay kadınının diğer burçlarla olan ilişkilerine değindik. Yay burcunun genel özellikleri, aşk hayatı, iş hayatı ve yay burcunun olumsuz yönlerine değindiğimiz detaylı sunum için yay burcu videomuzu izleyebilirsiniz. Yay burcu erkeğinin genel özellikleri, yay erkeğini etkilemenin yolları, ona alınabilecek hediye seçenekleri ve yay erkeğinin diğer burçlarla olan ilişkilerine dair detaylı sunum içinse yay burcu erkeği videomuzu izleyebilirsiniz. Siz hangi burçsunuz? Çevrenizde tanıdığınız bir yay kadını ya da erkeği var mı? Varsa onların en beğendiğiniz ve hiç sevmediğiniz özelliklerini yorumlara yazabilirsiniz. Heyecanla bekliyoruz. Yeni gelecek videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.